Çok kıymetli takipçilerimiz hepinize merhabalar. S-300 skandalı sonrası Yunan'a S-400 korkusu sardı. Değerli izleyenler, görev uçuşundaki Türk jetlerine Yunanistan S-300 hava savunma sistemi tarafından radar kilidi atılmasının ardından Yunan basınına S-400 korkusu sardı. Rus S-300 hava savunma sistemlerinin Akdeniz üstünde uçan Türk F-16'larına kilitlendiği haberleri gerilimi yeni bir boyuta taşıdı. Türkiye Yunanistan'ın Girit Adası'na konuştuğu S-300 sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarıyla Rodos Adası'nın batısında yaklaşık 3000 metrede uçan bir F-16 jetine füze kilidi attığını açıkladı. Tanneye gazetesi yanlış bilgi cümbüşü Türk medyası ayda S-400'leri harekete geçirilenin başlığıyla bir habere yer verdi. Gazetedeki bir diğer haberse drone kalkanı da son aşama başlığını taşıyor. Habere göre özellikle son bir yıldır Türk insansız hava araçlarına karşı çare arayan Atina yönetimi çok yakında hamlesini yapıyor. Tanneye, Yunanistan'ın kullanacağı sistemin Türk drone'larını Ege Denizi semalarında tespit edip körleştireceğini hatta yazılımlarını bozabileceğini iddia etti. Tovima gazetesi, Türkiye provokatif uçuşlara devam ediyor başlıklı haberinde, Türk insansız hava araçlarının Ege Denizi'ndeki Certe ve Koçbaba adaları üstünde belirlediği ileri sürdü. Provokasyonların dinmek bilmediğini savunan gazete Türk onlarının 27 Ağustos Cumartesi sabahı tespit edildiğini aktardı. Ayrıca Ankara nereye gidiyor başlığıyla bir analize yer veren Tobima gazetesi, Türk-Yunan ilişkilerinin daha da fazla karmaşık hale geldiğini yazdı. Michos Panagiotis imzalı analizde, Türkiye'nin son günlerde dile getirdiği Yunanistan'ın tehlikeli ve saldırgan amellerinin Atina'da endişeye yol açtığı kaydedildi. Ankara'nın duyurduğu olayın Atina tarafından apar topar reddedildiğini belirten Tobima, Türkiye'nin asılsız haberler yaydığını ileri sürdü. Analize göre Türkiye Yunanistan'ı saldırgan olarak spot ışıklarının önüne koyarken, 23 ve 25 Ağustos'ta benzer olaylar hatırlatıldı. Haberimizin sonuna geldik Sizlerden kanalımıza abone olmanızı videolarımızı beğenmenizi ve noktadaki olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere hoşçakalın.